Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Kur'an-ı Kerim'de Kur'an ölülere okunur mu yoksa dirilere, ölü doyar mı doymaz mı onu öğreneceğiz. Allah'tan Allah'tan başka yalvardıklarınız ise hiçbir şey yaratamazlar. Halbuki kendileri yaratılıp duruyorlar. Nahl suresi yirmi yirmi birinci ayette Allahu Teala bize işte böyle emrediyor. Diyor ki Allah'tan başka yalvardıklarınız ise hiçbir şey yaratamazlar. Halbuki kendileri yaratılıp duruyorlar. Hep ölüdürler. Bak ölü, ölüye gitme diyor. Kendi başına diri değildirler. Ne zaman diriltileceklerini de şuurları yoktur. Yine İsra suresinin elli yedinci ayetinde Allahu Teala şöyle emrediyor. Onların yalvarıp durdukları Rablerine hangisi daha yakın diye vesile ararlar. Demek ki bu ziyaretlere, yatırlara, mezarlara, ölüye giden onlar vesile olsun, aracı olsun, işte e, Ya Rabbi sen beni bunun hatırına ver veya da ben e, ona yalvarayım veya da aracı olsun diye gidiyorlar. Bak Allahu Teala ne diyor? Onların yalvarıp durdukları Rablerine hangisi daha yakın diye vesile ararlar. Ve rahmetini umarlar. Yani onlar ona rahmet mi edecek? Hayır. Azabından korkarlar. Yani o ölülerin azabından korkuyorlar. Çünkü Rabbinin azabı korkunç bulunuyor. Demek ki Allah'ın azabı korkunçtur. Onlar azap edemezler. Yine Hac suresinin on ikinci ayetinde Allahu Teala yine şöyle emreder. Allah'ı bırakır da kendine ne zarar ne fayda veremeyecek şeylere yalvarır. Demek ki Allah'ın dışında gidip başka bir ölüye, yatıra, mezara, ziyarete, veliye, aliye fark etmez. Yalvaran bir insan Allahu Teala yasaklıyor. Diyor ki Allah'ı bırakır da kendine ne zarar ne fayda veremeyecek şeylere yalvarırlar. İşte bu en uzak sapıklık olur. Demek ki Allah'ın dışında başka şeylere, ölülere neyse yalvaranlar sapıklardır. Yolda sapmışlardır. Yine Hac suresi yetmiş üçüncü ayette Allahu Teala şöyle emrediyor. Ey insanlar, size bir örnek verildi. Şimdi ona iyi kulak verin. Haberiniz olsun ki sizin Allah'tan başka taptıklarınız bir sinek dahi yaratamazlar. Hepsi onun için toplansalar bile ve şayet sinek onlardan bir şey kaparsa onu ondan kurtaramazlar. İsteyen aciz, istenen de aciz. Yani o ziyaretlere giden adam zaten ya hasta ya sıkıntıda acizdir. O ölü de zaten ölüdür, doymaz, o da acizdir. Aciz olmayan Allah'tır. Yine Şuara suresinin iki yüz on üçüncü ayetinde iki yüz on üçüncü ayetinde Allahu Teala şöyle emreder. Dolayısıyla sakın Allah ile beraber başka bir ilahe dua etme ki. Yani Allah'la beraber başkasına dua edilmez. Allah öyle emrediyor. O azap göreceklerden olmayasın. Herkese diyor, sana, bana, geçmişe, geleceğe. Allah'tan başkasına dua edilmez. Allah'la beraber kimseye dua edilmez. Ankebut suresinin kırk bir kırk ikinci ayetinde yine Allahu Teala bize emrediyor. Allah'tan başka veliler edinenlerin halleri örümcek misali gibidir. Bir ev edinmiştir fakat evlerin en çürüğü de şüphesiz örümcek evidir eğer bilselerdi. Demek ki örümcek evi çok zayıftır ama örümcek bilmiyor. Demek ki Allah'tan başkasına giden, yalvaran, orada medet bekleyen, ben imtihanı kazanayım, ben şöyle yapayım, böyle yapayım diyenlerin duaları örümceğin evi gibidir. Öyle bir dua yoktur. Onun o duası kabul olmaz. Dua direkt Allah'tan istenilir. Dua istemektir. Muhakkak Allah biliyor ki onlara onun dışında nelere, ne gibi şeylere yalvarıyorlar. Şüphesiz o güçlü olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Yine Fatır suresinde Bismillahirrahmanirrahim on dördüncü ayette Allahu Teala şöyle emreder. Eğer onları çağırsanız sizin çağırmanızı işitmezler. Yani siz o ölüleri, o veli dediğiniz ölüleri çağırsanız sizin çağırmanızı, sesinizi işitmezler. Faraza işitseler bile, yani işitmezler ama işitseler bile size cevap veremezler. Cevap yok.
Kıyamet gününde sizin ortak koşmanızı inkar ederler. Yani onlar diyecekler ki böyle birisini zaten tanımıyoruz, görmemişiz, bilmiyoruz. Ortak koşmanızı inkar ederler. Bu gerçeği sana her şeyden haberi olan Allah gibi hiç kimse haber veremez. Allah bize haber veriyor. Diyor ki en güzel haberi ben size veriyorum. Nerede? Kur'an-ı Kerim'de. Yine Kur'an-ı Kerim'in Yasin suresinin yetmiş, yetmişinci ayet yetmiş dört yetmiş beşte yine Allahu Teala emrediyor. Diyor ki bu Kur'an diriler içindir, ölüler için değil. Ama ne yazık ki Kur'an-ı Kerim'in Yasin suresini diriye değil gidip ölüye okuyorlar. Kur'an diri olanları uyarasın ve kafirler cezayı hak etsinler diye indirilmiştir. Demek ki diri olanlar, yani biz canlı olanlar için Kur'an inmiş, bir de kafirler cezayı hak etsinler diye indirilmiştir. Yine yetmiş dört yetmiş beş. Onlar güya yardım göreceklerini umarak Allah'tan başka ilahlar edindiler. Yani onlar demek ki onlara gidip sanki bir yardım görecekler. Öyle gidiyorlar. yetmiş beşte de halbuki ilahların onlara yardım etmeye güçleri yetmez. Oysa ki kendileri bunlar için yardıma hazırlanmış askerlerdir. Yine Kur'an-ı Kerim'in Fussilet suresinin kırk sekizinci ayette Allahu Teala şöyle emreder. Böylece önceden yalvarıp durdukları bugün onlardan uzaklaşmıştır. Kendilerinin kaçacak yerleri olmadığını anlamışlardır. Yani kıyamet gününde demek ki o yalvardıkları, o yardım göreceğiz veya bize şefaat edecekler veya bizi kurtaracaklar veya aracı olacaklar, Allah'a yalvaracaklar diye umdukları onlar her kimse kıyamet gününde onlardan uzaklaşmışlar, tanımıyorlar. Allah'tan başka yardımcı yok, Allah'tan başka kurtarıcı yok. Yine Ahkaf suresinin beşinci ayetinde Allahu Teala bize şöyle emreder. Hem o kimseden daha şaşkın kim olabilir ki? Şaşkın. Allah'ı bırakır da kendisine kıyamet gününe kadar cevap veremeyecek.
Kimselere dua eder. Yani Allah'ın dışında gidip dua ediyorlar. Onlar şaşkındırlar. Onlar ise onun dualarından habersizdirler. Sadakallahul azim.